Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle parktan bir açılış yapıyorum. Hava çok güzel, hafif böyle esintili ama sıcak. Bugün dedik ki komşularla hadi Adalet Parkı'na gidelim. İlk önce evde düşündük, hepimiz birer çeşit yapalım, gidelim çay demleyelim diye. Sonradan da dedik ki niye uğraşıyoruz ki? Köfteci Yusuf zaten çok yakın. En iyisi dedik oradan sipariş verelim. Tatlı da var zaten orada. İsteyen döner yesin, isteyen köfte, hamburger. Herkes ne istiyorsa onu yesin dedik. Sadece çay demledik. Ay çok ağır bu termosta. Geldik şimdi oturacağız. Yerimizi bulalım. Parka yakın bir yere otururuz. Çocuklar parkta oynarlar. Çok da kalabalık değil şansımıza. Normalde bu kamelyaların hepsi dolu olur ama bakın tek tük insan var. Zaten hafta içi olduğu için tahmin etmiştik çok kalabalık olmayacağını. İşte şimdi kamelyamızı bulup oturalım. Ondan sonra da siparişimizi vereceğiz inşallah. Eğer sipariş getirmiyorlarsa da zaten yakın bir mesafe, bir iki kişi gider yaptırıp geliriz herkesin isteğine göre. Şimdi biz yürüdük. Köfteci Yusuf'a geldik. Karatay Parkı'na yakın bir yerde zaten. Bildiğimiz kadarıyla şey yokmuş. Sipariş yokmuş. Servis yapmıyorlarmış. O yüzden biz de yürüdük. Hanımların siparişlerini de öğrendik. Şimdi gidip istediklerimizi yaptıracağız. Siparişlerimizin yarısı hazır oldu. Yarısının da hazırlanmasını bekliyoruz. Çok acıktık ama. O yolu nasıl yürüyeceğim bilmiyorum yani. Şu an çok açım. Mecbur yürüyeceğim artık. Her şey komşularım için. Vallahi yemeklerimizi yedik. Şimdi de tatlı keyfi. Çayımızı zaten böyle demleyip getirmiştik. Şimdi tatlı yiyoruz, çay içiyoruz. Havada bir açıyor bir kapıyor ama genel olarak güzel sıcak bir hava. Artık sıcak havaların son günleri. Gerçi son bir haftadır böyle diyorum ama havalar da hep güzel gidiyor şansımıza. Gidiyoruz ama böyle köpek yavruları gördük. O kadar tatlılar ki. Az önce anneleri onları besliyordu. Annesi de burada. Yavrular da orada. Yavrulara yaklaşınca annesi direkt geliyor. Bakın şu ağaçların altına kaçtı. Ama çok tatlılar ya. Şuna bakar mısınız? Pamuk gibi. Şimdi biz parktan geldik, giyindik, kuşandık ve gidiyoruz. Bugün kandil. Bütün İslam alemin kandilini de kutluyorum. Kandilimiz mübarek olsun inşallah. Dualarda buluşmak üzere. Kandil olduğu için biz bugün kayınvalidemlere gidiyoruz. Her kandil gideriz. Eltimler falan da gelirler. Onlar gelmişler şimdi, geçmişler. Ben de eşimi bekliyordum. Eşim de şimdi gelmek üzere. Bizi de alacak. Kayınvalidemlere geçeceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Bugün böyle tam bir Konyalı gelin gibi giyindim gördüğünüz gibi. Bu takımımı bayağıdır giymiyordum. Bugün giyeyim dedim ama biraz üzüldüm. Çünkü hafif de olsa sıkıyor. Önceden şu yeleğim falan böyle biraz daha bol geliyordu. Ama şimdi biraz böyle tam üstüme oturdu ama artık sağlık olsun, ne yapalım. Zayıflayabilirsem zayıflarım. Zayıflayamazsam da sağlık olsun. Şu ayakkabılarım da o geçen değişim yaptırdığım ayakkabılarım. Şimdi bir de oğlumu göstereyim.
Merhaba arkadaşlar ve like atmayı ve abone olmayı unutursanız çok sevinirim.
Musa da çok YouTuber izliyor ya, o yüzden böyle görür görmez hemen söylemek istiyor. Ona da yeni aldığımız kotu ve kazağı giydirdim. Çok da yakıştı oğluma. Bir de şu kolumuzdan Allah'ın izniyle hayırlısıyla bir kurtulursak bizden iyisi yok. Şimdi hemen iniyoruz ve kayınvalidemlere gidiyoruz.
Bay bay.
Eve geldik. Gelirken de markete uğradık. Şöyle ufak tefek bir şeyler aldık. Makarna aldık. Fıstık aldık. Çekirdek aldık. Geçen gün salça almayı unutmuşum. Burada salça var. Burcu'nun salçasını aldım. İlk defa deneyeceğim. Böyle çifte kavrulmuş pötibör bisküvi aldım. Bununla çok güzel bir kurabiye yapacağım önümüzdeki günlerde ama ne zaman bilmiyorum. Sonra başka üzüm aldık biraz. Domates, elma, salatalık. Biraz da armut aldık. Şimdi bunları yerleştireceğim ama daha öncesinde bir kahve içmek istiyorum. Bu arada çok güzel bir akşamdı. Bütün eltimler vardı. Hani bütün aile bir aradaydık. Güzel, eğlenceli oldu. Böyle eskiden yeniden falan konuştuk. Gerçekten güzel geçti. İşte 9.30 gibi falan kalktık. Markete uğradık. Geldik. Musa'yı uyuttum. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ama dediğim gibi bir kahve içeceğim. Geçen gün French Press'te yapmıştım. Filtre kahveyi gerçekten bu normal fincana koyup demlemektense French Press'te demlemek daha güzel oldu. Şimdi de öyle yapacağım ama onu size göstermem artık. Ondan sonra işte biraz dinleneyim. Bunları da yerleştirip yatacağım. Yarın sabah da annemler kahvaltıya gelecekler. Annemle babam. Artık bugün daha başka bir şey çekmem. Yarın sabah görüşürüz. Bu arada bir de yoğurt vardı ama Fatih, sen yoğurdu dolaba koydun mu?
Evet, dolapta.
Ha, koymuş. Acaba dedim kasada mı unuttuk? Dolaba kaldırmış eşim onu. Yarın görüşürüz. Biz kahvaltımızı ettik. Soframızı falan her şeyimizi toparladık. Şimdi kahve keyfi yapacağız. Eşim işe gitti. Abimle babam da işe gittiler.
Onlar gitti işte, mutfağı falan topladıktan sonra kahve yaptım böyle. Dün yaptığım bu lokumumdan da sadece 2 dilim kalmıştı. Vallahi bunlar da anneme de nasipmiş. Birisini anneme, birisini de kendime koydum. Şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Ondan sonra çarşıya gideceğiz. Aslında bu çarşı işi planda yoktu ama bir gitmemiz gerekti. Dedik hemen gidelim gelelim. Çarşıda evime yakın zaten. Gitmişken belki bir iki mağaza da bakarım. Bilmiyorum. Pek hani alacağım bir şey yok. Aklımda da bir şey yok ama hani çıkmışken belki gezerim. Öyle yani. Şimdi kahvemizi içelim. Ondan sonra hazırlanıp çıkacağız inşallah. Biz annemle işimizi hallettik. Sonra bir mağazaya uğradık. Oradan bir alışveriş yaptım. Hiç hesapta olmayan bir alışveriş. Ama güzel şeyler buldum. O yüzden almak istedim. Aldım. Şimdi de dolmuş bekliyoruz. Şunu mu yesek, bunu mu yesek? Biz bu ara Köfteci Yusuf'a müptela olduk. Annem dedi ki gidelim Köfteci Yusuf'ta yiyelim. Ben size yemek ısmarlayayım dedi. Şimdi işte dolmuşa doğru yürüyoruz. Zaten evimin etrafında. O yüzden dolmuşa binip Köfteci Yusuf'a gideceğiz. Biz eve geldik. Annem akşam olmadan evime varayım diye biraz önce çıktı arkadaşlar. Ben de ocağımı falan silmemiştim. Oraları sildim. Kahve falan içtik. Onların bulaşıklarını falan topladım. Şimdi annem gelirken bana patatesle soğan getirmiş. Annem çuvalla alıyor. Ben çuvalla almıyorum. Kiloyla alıyorum. Hani bize fazla geldiği için. O da sağ olsun yeni almış. Alınca da demiş ki çocuklara da götüreyim. Bayağı da bir koymuş. Şimdi bunları bu patates sepetine alıyordum ama sığmayacak. Yine de böyle üst üste koyacağım. Ağzını kapatmayacağım. Ben bu sepetleri yani nereden baksanız bir 8-9 yıl oldu. Yakada otururken almıştım. Yaka Züccaciye'den. Bu sepetler çok güzel. İçlerinde böyle astarları da vardı hatta. Astarlarında birisinde patates, birisinde de soğan yazıyordu. Ama artık küçük gelmeye başladı. Baksanıza doğru düzgün sığmıyor. Bir de bu hasırlarda şöyle bir problem oluyor. Eğer çok bekletirseniz maalesef ki çürüyor. Yani çürümesi daha çabuklaşıyor diyeyim size. Şimdi ben bunları böyle kullanıyorum ama şu metal olanlarından almayı düşünüyorum. Bunlar da buraya asla sığmayacak. Şu şeyleri geçireyim bir. Soğanları. Şey yapayım diyorum. Metal olanlar var ya, uygun AVM'de falan satılıyor. Bir tarafı patates, bir tarafı da soğan oluyor. Onlardan alayım diyorum. Zaten ben patates ve soğanımı mutfakta tutmuyorum. Çünkü hem koyacak yerim yok hem de bakın böyle çok olduğu zaman hani nereye sığdırayım, nereye koyayım. O yüzden patates ve soğanım arka balkonumda, bu yatak odamdaki kapalı olan balkonumda duruyor. Ben ihtiyacım oldukça gidip oradan getiriyorum. O şekilde bana daha kolay oluyor.
Bu sepetlerimi de size böyle göstermek istedim. Şu içleri falan çok şey oldu. Kirlendi ama bunlar çıkmıyor maalesef. Ama şu içindeki çıkıp yıkanıyordu. Ama bir süre sonra artık onlar da eskidiği için onları da attım. Böyle. Bunu son kullanışlarım yani bunları. Bunların yerine şöyle daha büyük, daha çok ihtiyacımı görecek bir şeyler almayı düşünüyorum. Bu ikisini de başka bir şeyde değerlendirebilirim. Çünkü bu aralar böyle hasır sepetler çok moda biliyorsunuz ve çok da pahalılar. Böyle küçücük küçücük sepetlere dünyanın parasını istiyorlar. Ben bu iki sepetime bir şeyler kullanabilirim ama ne olduğunu inanın bilmiyorum yani ne yapabilirim onu bilmiyorum. Evet bakın soğanlar küçük olduğu için soğanlarım sığdı. Ama patateslerimin birazı sığmadı. Ne yapayım, sağlık olsun. Onları da bir kenara kaldırırım. O şekilde kullanırım. Şimdi ben Nesrin'e indim. Nesrin'in bir arkadaşı böyle çok güzel sunumluklar yapıp satıyor. Böyle lokumcu kızlar yapıyor. Ümmü abla da sipariş vermiş. Ona da renk renk almış böyle. Çok güzeller gerçekten. Bunların tanesi ne kadar?
7,5.
Tanesi de 7,5 liraymış. Gayet hesaplı. Ben internette görüyorum. Genelde 10 lira falan oluyor. Ama Gülten daha hesaplı yapıyor. Bakın bu da sarısı. Sarıyı ben çok beğendim. Gerçekten sarı çok güzel. Güle güle kullan Ümmü abla.
Sağ ol, daha iyisi senin olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Şimdi hemen size şu aldıklarımı da gösterip artık bu videoyu kapatmak istiyorum. Böyle biraz karışık iki gün böyle bir vlog oldu. Biraz da dediğim gibi karışık oldu ama olsun artık. Bu da böyle olsun. Bu iki günüm kısaca bu şekilde geçti. Şimdi Söyler mağazasından aldım. Onu söyleyeyim ilk önce. Hiç hesapta yoktu dediğim gibi. Öylesine bir bakalım diye girdim. Ve birkaç şey beğendim. Onları da aldım. Bu böyle bir eşofman üstü gibi bir şey. Kadife. Bu kadife takımlar şu an çok moda biliyorsunuz. Kolları böyle lastikli. Yanlarında da cebi var. Ama ben böyle yeri de çok yumuşacık. Ama beni en çok etkileyen şey rengi oldu. Rengi o kadar güzel ki. Böyle canlısını görseniz daha güzel yani. Böyle yumuşacık. Evin içinde falan giyebileceğim veya komşuya kahveye giderken falan giyebileceğim tarzda bir sivit bu. Yakası da şöyle şal yaka. Şal yaka deniliyordu sanırım buna. Uzun bir yaka. Kıvırdığınız zaman böyle kat kat duruyor. İnşallah giydiğim gün üzerimde de gösteririm. Bunun fiyatı 72 lira.
Ondan sonra onun altına da böyle siyah İspanyol inen yine kadife olan bir pantolon aldım. Tam siyah bu. Bu iki renk de birbirine çok yakıştı. Bana da yakıştığını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi inşallah ikisini bir gün giyip sizlere de gösteririm. Bunun da fiyatı 54 lira. Sonra en güzeli, en hoşu ama ilk önce bunu tam size gösterebilmem için bir askı getirmem gerekiyor. Askıya asıp hemen size göstereceğim inşallah. Evet, severek aldığım, yani o kadar beğenerek aldığım bir deri gömlek arkadaşlar. Çok beğendim. Rengine vuruldum. Rengi taba. Zaten ben tabayı böyle sütlü kahveyi, böyle kahve tonlarını seviyorum. Kıyafetlerimden de anlaşılıyordur. Siyah, gri, böyle kahve, böyle tonları gerçekten çok seviyorum. Böyle çok renkli şeyleri pek giyemiyorum. Evet, renkli şeylerim de var mı? Var ama koyu renkleri her zaman daha çok severek giyiyorum. Şimdi böyle bir gömlek bu. Baştan aşağıya kadar düğmeli. Şöyle göstereyim. Kamerada rengi biraz değişik çıkıyor ama normalde tam bir taba. Böyle belinin bir kemeri var. Biraz böyle uzun bir gömlek. Ama şeyde poşette biraz kırışmış gibi, daha pürüzsüz duruyordu. Asınca düzelir sanırım. Tamamen deri. İçi de böyle süet. Bilmiyorum, çok beğendim ben. Bir siyahı vardı, bir de bu rengi vardı. Ama tabii ki de ben bunu seçtim. Altına böyle İspanyol bir pantolonla veya benim deri pileli eteğim var. Deri kloş eteğim var. Onların üstüne falan çok güzel olur diye düşünüyorum. Bunu giyiyorsunuz. Tabii ki de bunu da belinize takıyorsunuz ve çok şık oluyor. Zaten bu yıl deri çok moda. Elbiselerde olsun, her şeyde olsun deriyi çokça görüyoruz. Yani şahsen siz de görüyorsunuzdur. Bu abiye elbiselerde, kısa elbiselerde falan deri gerçekten de çok moda arkadaşlar. Şimdi şunu göstereceğim. Böyle omuzlarında büzgü detayları var. Kol uçlarında da böyle lastik detayları var. Ve bence gayet güzel. Bunun fiyatı da 170'e yakındı. Ama bence eder yani, güzel. Uzun yıllarca kullanabileceğim bir parça diye düşünüyorum. Yaptığım alışverişim de bu kadardı. Şimdi artık bunları da gösterdiğime göre sizlere veda edebilirim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.